Miraç sen ne yapıyorsun? Ay sen Asya'da böyle bir tane şey yok muydu?
Halını
Yapacak bir şey yok.
Oğluş ne yaptın sen? Akkalarını mı boyadın? Akkalarını mı boyadın sen? Hii. Baba geliyor. Edepsiz.
Hırıltısına bak.
Hırıltısı ben yapıyorum şu anda diye.
Miraç ben de yapayım mı? Ver ben de yapayım. Ver fırçayı. Nereye yapacağım? Fırçayı ver. Fırçayı ver ben de yapayım.
Acıma geldi.
Ben de yapmayayım mı? Ver ben de senin tırnaklarını boyayayım. Hı hı, ben yaparım.
Teyze o kırmızı yer. Kırmızıyı ben kullanıyorum.
Ama Miraç ben yapayım. Bırak bırak ben yapayım.
Teyze benimkini kullan benimkini.
Tamam.
Orada kırmızı bir var.
Mahvetti her yeri. Ay alamıyorum. Ha, aldım.
Alayım
Suya koyacağım. Hangi renk? Kırmızı nerede? Kırmızıyı göster.
Hiçbiriniz karışmayacak. Hepsini Miraç yapacak. O
Tamam. Miraç kırmızıyı bulamıyorum. Kırmızıyı göster. Nerede?
Orada.
Ha orada. Nereye boyayacağım?
Kendi yapacak onu.
Nereye boyayacağım ben şimdi? Vurayım mı?
Ben onu...
Ha!
Teyze ben onun halısını yıkarken iyiydi.
Sen ne yaptın?
Halısını yıkadım. Senin orada halısını yıkamıştık ya. İyiydi. Şimdi o da kendi yıkasın oluyor.
Eyvah eyvah. Elim pis oldu. Göster. Ne yapıyorsun?
71 Bir güneş
Ay. Bir tane öpücük alayım gideyim. Hadi görüşürüz. Bay bay yap bana.
Muhammed'di, ümmet.
Öpücüğünü ver gidiyorum. Bir tane daha yetmedi. Bir tane daha. Bir tane daha. Teşekkür ederim. Öpücük gönder.
Sakın.
Oh. Tamam ben gideyim artık. Ben evime gideyim mi? Teyze evine gitsin mi?
Hayır.
Miraç gidiyorum ben.
Miraç izin Ben izin vermiyorum.
Evime gidiyorum. Gideyim mi evime?
Ayağım neymiş?
Sen benim evime gelecek misin? Teyzenin evine gidelim mi?
Hii, Allah. Hii. Hii. Sen niye böyle yaptın Miray? Anne çok kızacak sana.
Anne gördü ki zaten.
Ama bu kadar kötü yaptığını bilmiyor. Daha kötü yapıyor. Halıyı batırdı.
Şimdi halıyı kendi boyadıysa kendi yapacak. O onun sorunu.
Ha, tamam hadi ben gidiyorum. Siz kendinize iyi bakın.
Hayır.
Miraç öpücüğüm, öpücük, öpücük almadım.
Sakın.
<gasps> Bir tane daha. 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 Bir tane. Tamam. <laughs> Yeter. Hadi görüşürüz. Gidiyorum. Düşer miyim acaba? Gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Gidiyorum.
Hayır.